Merhabalar sevgili gençler. Bugünkü dersimde sizlere trigonometrik denklemleri anlatacağım. Trigonometrik denklemler konusu uzun bir konu olduğu için sizlere iki video halinde anlatmaya karar verdim. Şimdi başlayalım. Ne diyor bana? Diyor ki içinde bilinmeyenin, bilinmeyen dediğimiz bizim x oluyor biliyorsunuz. İçinde bilinmeyenin yani x'in trigonometrik fonksiyonları bulunan denklemlere trigonometrik denklemler denir. Yani x'in trigonometrik fonksiyonları olacak diyor. Yani sinüsü, kosinüsü, tanjantı, kotanjantı gibi bir şey olacak demek istiyor. Şimdi ilk olarak sinüs x eşittir sinüs alfa denkleminin çözüm kümesi hakkında yorum yapalım. Gençler ben buraya bir birim çemberimizi çizdim. Birim çemberimizde eksenleri yerleştirdim. X eksenimiz kosinüs ekseni, y eksenimiz sinüs ekseni. Şimdi şöyle bakarsan bakın bir alfa açısı çizdim, görüyor musunuz? Yavrucuğum alfa açısının sinüsü neydi? Sinüs eksenindeki düşen iz düşümdü. Yani sinüs eksenindeki karşılığıydı. Bak şimdi burası alfa. Y ekseninde yani sinüs eksenindeki karşılığı şurası sinüs alfa. Yavrucuğum bak bu taraftan da bakarsam yani ikinci bölgede de bakarsam sinüs alfa yani şurası sinüs alfa bakın şu açının da sinüsü oluyor, görüyor musunuz? Yani iki açının bir şu açı şuraya kadar olan alfa açısı, bir de şu açı komple bakın şu turuncuyla çizdiğim yeri görüyorsunuz. Her iki açının da sinüsleri eşit gençler. O yüzden alfa ile bakın tamam pi ya, pi eksi alfa olmaz mı buraya kadar? Alfa ile pi eksi alfanın sinüsleri aynı ve sinüsünün periyodu iki pi'dir demiştim. Dedim buraya. Şimdi gençler buna göre ben nasıl yorumlayacağım? Bir kere şunu biliyorum. Artık ben sinüs x eşittir sinüs alfa ise yani sinüs alfa dediğim mesela bir bölü iki kök üç bölü iki gibi bir şey. Sinüs alfa ise şunu bileceğim ben. Bu iki tane açının değeri olabilir. Bir alfanın olabilir, bir de pi eksi alfanın olabilir sinüs değeri olarak. O zaman bak şimdi şunu yapacaksın. Senin ifaden bu ya. Bir şöyle düşün. Sinüsler gitti de x eşittir alfa. Ama bir de iki k pi olması lazım. Buradaki k bir tam sayı olmak üzere pi de benim neyim periyodum. Yani her üç yüz altmış derecede bir aynı noktaya geliyordu ya sevgili arkadaşlar. Ondan bahsediyor burada. Şimdi neymiş? Bakın bir sinüsler gidiyor diye düşüneceğim. X eşittir alfa diyeceğim. Artı iki k pi diyeceğim. Veya bakın bu olabilir. Ama bir de şu ikinci bölgedeki ifade olabilir. X eşittir pi eksi alfa artı iki k pi diye söylüyor burayı da. Gençler şuradan da bunu aklınızda tutabilirsiniz. Birinci ve ikinci bölgede sinüslerin işareti aynıydı. Yani üçüncü ve dördüncü bölgede farklıydı buradakiyle, değil mi? Yani pozitif değildi. Ama birinci ve ikinci bölgede her ikisi de neydi? Pozitifti. Buradan da aklınızda tutabilirsiniz. Bunları iyice çalışıp öğreneceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen bir soru üzerine değerlendirelim. Bana diyor ki sinüs x eksi kök üç bölü iki diyor. Şimdi sevgili gençler böyle bakarsam ben diyelim ki bu negatif olmasaydı bak sadece şuraya baksam. Sadece buraya baksam. Bu neye eşit gençler? Sinüs altmışa eşit, öyle değil mi? Sinüs altmışı ben pi'li yazarsam sinüs pi bölü üçe eşit bu haliyle. Fakat bana diyor ki eksi diyor. Yavrucuğum sinüs ne yapıyordu? Önündeki eksiği kusuyordu. Hatırlıyor musunuz? Neydi? Kosinüs yutar.
E, diğerleri kusar diye bir hafıza çivisi vermiştim ben size. Geniş açıların trigonometrik oranları videosunda vardı bu gene. Mesela sinüs eksi x. Sinüs kusar değil mi? Evet. Eksi sinüs x idi. Bu da benim bir hafıza çivim. Şimdi buna göre ben burada sinüs, şimdi burası eksi ya, görüyor musunuz yavrucuğum? Şöyle yazabilirim bakın. Sinüs x eşittir sinüs eksi altmış yazabilirim. Veya ne yazabilirim gençler? Sinüs eksi pi bölü üç diye bunu yazabilirim. Şimdi sinüs eksi altmış diyor. Sinüs eksi altmışı ben böyle bu şurada gösterecek olsam bak nasıl bir şey olur bu? Şurası olmaz mı gençler? Eksi altmış derece. Şimdi ondan sonra bana diyor ki mesela burası eksi pi bölü üç ya sevgili arkadaşlar. Eksi pi bölü üç ise ben bunu bir de e, esas ölçüsü olarak bulursam, yani buna artı iki pi eklersem eksi pi bölü üç artı iki pi yaparsam ne olur gençler? Sinüs beş pi bölü üç diye bulunur. Yani bak şu oldu. Sinüs x eşittir dedim. Sinüs beş pi bölü üç oldu. Bunu gördüm. Şimdi gençler ben artık şunu biliyorum. İki şekilde çözeceğim bunu. Bir, bu sinüsleri kaldırarak çözeceğim. Bak birinci olarak sinüslerini kaldırdım. X eşittir beş pi bölü üç artı iki k pi diye buldum. Bak bir çözüm bu. Ama bir şey daha söylemiştim bak, işaretler aynı iken hatırlıyor musunuz? Biraz önce ben birinci bölgede olduğu için işaretin aynı olduğu yer burasıydı, hatırlıyorsunuz bunu. Fakat bu sefer bu şekilde yaptım. Gene ben ne diyeceğim? Pi eksi diyeceğim. Bak ikinci olarak x eşittir pi eksi diyeceğim. beş pi bölü altı pardon üç artı iki k pi diye yazacağım. Çocuğum buradaki k'larımız bu arada hep bizim ne? Bir tam sayı. Şimdi bunu söyledikten sonra üç pi eksi iki pi bölü üç evet artı iki k pi oldu. Keşke şurada direkt şundan yapsaydım. Fark etmez, gene böyle de yapabiliriz. Pi eksi beş pi bölü üç olursa gençler buradaki buradan ben iki pi'den çıkarırsam yine bunu iki pi eksi iki pi bölü üç dersem dört pi bölü üç diye bulunur. Yani bu x şuradaki benim ifadem dört pi bölü üç artı iki k pi diye bulundu. Şimdi gençler bunu farklı şekillerde yapabilirdik. Ben şunu yaptım. Şu hale getirdim. Tamam mıyız? Buradayken bir sinüslerini ortadan kaldırdım ve bu hale getirdim. Bakın iki tane durum söz konusuydu. Bir nasıldı? Sinüs x eşittir sinüs alfa ise bir x eşittir alfa artı iki k pi diyordum. Bir de şunu söylüyordum. X eşittir pi eksi alfa artı iki k pi diyordum. Bu benim hatırlatmam gençler.
Şimdi buna göre birincisi bu oldu. Şimdi ikincisi ne olacaktı? Pi eksi beş pi bölü üç artı iki k pi yaptım. Peki böyle yaparsam gençler ne oldu? Burası eksi iki pi bölü üç oldu. Fakat bu e, yani daha böyle hani esas ölçü olarak görmek istedim ben bunu. O yüzden iki pi'yi iki pi'den çıkardım. dört pi bölü üç diye buldum. Çözüm kümesini şuraya yazayım. Burada yer kalmadı. Çözüm kümem o halde benim x'lerden oluşacak. Öyle ki beş pi bölü üç x eşittir beş pi bölü üç artı iki k pi veya x eşittir dört pi bölü üç artı iki k pi. Bir şey daha söylemek istiyorum. Ben burada direkt şuradan da gidebilirdim. Yani sinüs x eşittir eksi sinüs pi eksi pi bölü üç deyip oradan da yapsaydım yine aynı sonucu elde ederdim sevgili arkadaşlar. Hemen şu sorumuza geçelim. Bana diyor ki kosinüs x eşittir kosinüs eksi alfa denkleminin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi sevgili gençler bu sefer kosinüs eksenim ve sinüs eksenim yine çizilmiş. Bakın alfa açımı çizmişim. Kosinüs değeri şurası bak. Çünkü kosinüs eksenindeki alfanın karşılığıydı. Burası kosinüs alfa. Bir açının daha kosinüs değeri aynı oluyor. Hangisi? Eksi kosinüs alfanın değerinin de aynısı olduğunu görüyorum. Peki bak buraya yazmışım. Alfa ile eksi alfanın kosinüsleri aynı ve kosinüsün periyodu iki pi'dir. Yavrum bak aynı mantıkla. X eşittir alfa artı iki k pi veya x eşittir eksi alfa artı dört eksi alfa artı iki k pi diye yazdım. Çocuğum şimdi burada gene e, işaretlerden de gidebilirsiniz. Bakın birinci bölge ile dördüncü bölgenin işaretleri aynıydı. İkisi de pozitifti. Oradan da yorumlayabilirsiniz. Yine bu da bilinmesi gereken bir özellik. Şimdi sorumuza geçelim. Bana diyor ki kosinüs dört x eşittir sinüs x denkleminin sıfır pi aralığında kaç tane kökü vardır diye sıfır pi aralığında kaç tane kökü vardır diye sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar biri kos biri sin görüyor musunuz? Peki ben bunları birbirine çevirebilirim. Nasıl çevirebilirim? Mesela bu sinüs x yerine ben ne yazabilirim? Kosinüs doksan eksi yani pi bölü iki eksi x diye yazabilirim. Öyle değil mi sevgili arkadaşlar? Bunu söyledikten sonra bunun neye eşit olduğunu biliyorum. Kosinüs dört x'e eşit olduğunu biliyorum. Şimdi bakın ikisi de kosinüs görüyor musunuz yavrucuğum? O zaman ben birinci olarak ne diyebilirim? dört x eşittir pi bölü iki eksi x diyebilirim. bir artı iki k pi'sini yapalım gene. Bir de ne diyebilirim sevgili arkadaşlar? dört x eşittir. Bunun negatiflisi yavrucuğum. Eksi pi bölü iki artı x artı iki k pi diye söyleyebilirim. Şimdi bunların hepsini bir çözelim. Buraya bakalım. Burası ne oluyor çocuğum? beş x pi bölü iki artı iki k pi. Peki buradan x'i ben ne buldum? Pi bölü on artı iki k pi bölü beş diye buldum. Bana diyor ki bak soruya bak. sıfır pi aralığındaki kök kaç tane kökü vardır diye soruyor. Şimdi bunu gene bu kaç tane kökü vardır sorularını iki şekilde çözebilirsiniz. Biraz sonra başka bir soruda farklı bir şey daha öğreteceğim size. Ama burada ben derecelerden çözmek istiyorum. Şimdi dereceye çevirerek yapacağım yani. Ben eğer pi yerine seksen, yüz seksen yazarsam gençler burası ne olur?
X eşittir yüz seksen yazarsam pi yerine on sekiz olur. Burası ne olur? iki çarpı k çarpı yüz seksen bölü beş. Peki bunu biraz düzenlersem, bunları sadeleştirirsem otuz altı. Yani x'im benim ne oldu? on sekiz artı yetmiş iki çarpı k oldu. Şimdi yavrucuğum bak dikkat et. Diyor ki sıfır pi aralığında olacak diyor. K'yı o zaman ben sıfır pi aralığında bulmak için K'yı neyle başlatmam gerekir? Sıfırla başlatmam gerekir. Sıfırla başlatırsam benim ifadem ne olacaktır? Bak bir tanesi x'in biri on sekiz oldu. Şimdi sonra K'ya bir verip iki verip bulabilirsiniz. Ama direkt yetmiş ikileri de ekleyebilirsiniz. Yani ikisi de olur. Şimdi ben bu on sekize yetmiş iki eklersem, yani artı yetmiş iki yapıyorum bak çocuğum. Ne olur burası? doksan olur. Bir daha artı yetmiş iki eklersem, doksan ile yetmiş ikiyi toplarsam kaç olur çocuğum? yüz altmış iki olur. Yani bakın burada üç tane değer buldum şu aralıkta. Bu denklemden sıfır pi aralığında üç tane değer buldum. Şimdi bu tarafa bakalım. Bana diyor ki üç x eşittir eksi pi bölü iki artı iki k pi diyor. Peki gene x'e bölüyorum. Eksi pi bölü altı artı iki k pi bölü üç. Yavrucuğum yine dereceye çeviriyorum bak. Dereceye çevirirsem x yerine yüz seksen yazarsam burası ne olur? Eksi otuz olur. yüz seksen yazarsam yüz seksen bölü üç altmış. iki ile çarparsam yüz yirmi k. Şimdi k'ya sıfır verirsem burası negatif oluyor. sıfır pi aralığında olmuyor, görüyor musunuz? Ama sıfır pi aralığında olması için k'yı nereden başlatacağım ben? birden başlatacağım. birden başlatırsam x'in ne olur çocuğum? doksan olur. Bak yüz yirmi ekleyeyim. Artı yüz yirmi eklersem ne oldu? iki yüz on. iki yüz on bu aralıkta değil çocuğum. Sadece bu oldu. Şimdi bakıyorum on sekiz, doksan, yüz altmış iki. Buradan bir daha doksan geldi. Yani toplamda kaç tane oldu? üç tane kökümüz oldu. Kosinüs iki x artı kosinüs x artı bir eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulunuz diye sormuş. Şimdi böyle baktığım zaman bak kos iki x diyor. Açılar farklı, görüyor musunuz çocuğum? Ama ben bunların açılarını aynı yapabilirim. Nereden yapabilirim? Bir hatırlatma olarak size yazarsam nedir gençler? Kosinüs iki x'in benim neydi? iki tane kos kare x eksi bir idi. Şimdi o zaman bunu iki kos kare x eksi biri ben bunu yerine yazarsam çocuğum. Yani iki kos kare x artı kosinüs x. Ay pardon, eksi birini yazmadım. iki kos kare x eksi bir. Şurada eksi bir var. Artı kosinüs x artı bir eşittir sıfır. Yavrum şu eksi bir ile artı bir birbirini götürüyor. Bak şimdi sorum şu hale geldi. iki kos kare x artı kos x eşittir sıfır durumuna geldi. Yavrucuğum burada kimler ortak? Kosinüs x'ler ortak. Kosinüs x parantezine alırsam iki kos x artı bir diye bulurum. Şimdi ben burada ne bulacağım? Bak iki tane denklem var. Bir tanesi şu, bir diyeyim buna. Kosinüs x eşittir sıfır denklemini çözeceğim. İkinci olarak iki cos x artı bir eşittir sıfır denklemini çözeceğim. Şimdi şuradan bir yorumlayalım. Kosinüs x ne zaman sıfırdı? doksan derecede sıfırdı gençler. Yani kosinüs x eşittir kosinüs pi bölü iki diye yazabilirim. Peki nasıl yapıyordum? Bak kosinüste iki tane durum söz konusuydu. Bir tanesi neydi çocuğum? Kosinüsleri kaldırıyordum. Bu şekilde yazıyordum. Pi bölü iki artı iki k pi diyordum. Bir de şunu yapıyordum. Bu, bu kosinüsleri kaldırırken bir de dördüncü bölgede işaretleri aynı olduğunu hatırlıyorsunuz. Yani aynı kosinüs değerlerinin geldiğini hatırlıyoruz. Bir de şunu yapacağım o yüzden. X eşittir eksi pi bölü iki artı iki k pi diye yazacağım. Şimdi şıklara bakacaksınız gençler bu arada çözüm kümesinde. Şu da olabilir. Mesela buraya iki pi ekler. Ne olur burası o zaman? üç pi bölü iki artı iki k pi şeklinde de olabilir x. Bakacaksınız e, bu test sorularına, şıklara göre karar vereceksiniz. Şimdi buraya bakalım. Kosinüs x'in benim ne oldu çocuğum? Eksi bir bölü iki. Şimdi eğer bu sadece bir bölü iki olsaydı ne olacaktı gençler? Kimin kosinüsü bir bölü iki? Kosinüs altmışın bir bölü iki ama önünde eksi var. Fakat kosinüs yutardı gençler. Bakın şimdi bakın bir, ben size bir tane sinüslü çözdüm. Orada da eksiydi ama orada sinüs kustuğu için sorun yoktu. Fakat burada ne yapıyor gençler? Sinüs yut, kosinüs yutuyor. Hangi bölgelerde kosinüslerin işareti negatif oluyor? Bak hangi bölgede kosinüs negatifti? Burası kosinüs ekseni ya. Şu bölgede, ikinci bölgede. İkinci bölgede kosinüsün altmış olması için ben buraya altmış desem, bak altmış desem yüz seksen eksi altmış diye hesaplanmaz mı şu açı? Bu lazım bana zaten. Yani ben kosinüs e, x için şu eksi bir bölü iki yerine kosinüs yüz yirmi, kosinüs yüz yirmi şunu pi'li yaptığım için pi'li yapayım. Neye eşittir gençler? iki pi bölü üçe eşittir. Kosinüs iki pi bölü üç diye yazabilirim değil mi? Aynısı bak bunun tamamen aynısını yapacağım. Yine ne yapacağım? Birinci olarak bu kosinüsleri atacağım gidecek. Yani x eşittir iki pi bölü üç artı iki k pi diyeceğim. Yavrum bir de şunu yapacağım. İkinci olarak x eşittir eksi iki pi bölü üç artı iki k pi diyeceğim. Şimdi burada da gene bakacaksınız şıklara. Bu olabilir ama olmayabilir. Bir de nasıl yazabilir? Mesela bunu buradan iki pi'yi eklerse buna iki pi eklersem dört pi bölü üç artı iki k pi şeklinde de yazmış olabilir. Şimdi bunun bir çözüm kümesini yaz demiş. Ben şu şekilde yazmak istiyorum çözüm kümesini. Ç eşittir diyorum. X'lerden oluşuyor öyle ki. Şimdi şunları bir kere dersem dört, dört tane şey yazacağım ya, o yüzden azaltmak istiyorum. X eşittir diyorum. Artı eksi pi bölü iki artı iki k pi veya gençler x eşittir artı eksi iki pi bölü üç artı iki k pi diye bulunmuş olur.
Hemen şimdi tanjantlı ifadelerimize geçiyorum. Bana diyor ki tanjant x eşittir tanjant alfa, kotanjant x eşittir kotanjant alfa denklemlerinin çözüm kümeleri nasıl bulunur? Onu göstereceğiz şimdi gençler. Şimdi gene eksenlerimi çizdim. Bak burası kosinüs ekseni, burası sinüs ekseni. Yavrucuğum tanjant ekseni hangisiydi? X eşittir bir doğrusuydu. Peki ben bunu şu şekilde uzatıyorum bakın. Bir alfa açısı çizdim. Peki mesela şu bölgede bir ifadem olsa benim. Şu bölgede bakın, şuna bakın. Alfa, hani bunlar ters açı, birbirinin aynısı. Şöyle baktığım zaman, baktığım zaman şuraya kadar bak. Buradan itibaren. Şu açı pi artı alfa gençler. Bu pi artı alfa ile alfa açısının tanjantı ikisi de tanjantı aynı. Nasıl yapıyorduk? Bakın bunları ben size e, nerede anlatmıştım? Trigonometrik fonksiyonlarda anlatmıştım. Alfaya bakıyorum. Pi artı alfaya bakıyorum. Onun uzantısı yine tanjant alfa. Alfanın uzantısı yine tanjant alfa diye aynı olduğunu görüyorum. Şimdi bunu söyledikten sonra gençler şurada bir kotanjantı değerlendirelim. Bakın yine bir alfa açısı çizmişim. Peki kotanjant ekseni y eşittir bir doğrusu sevgili arkadaşlar. Peki hemen bu e, alfanın, yani bu belirttiğim birim çember üzerindeki alfa ifadesinin ben ne yapıyorum? Uzatıyorum gençler. Ve kotanjant ekseni karşılığına ne diyorum? Kotanjant alfa diyorum. Bir açının daha kotanjantı aynı. Hangisi? Pi artı alfa açısının. Bakın şuraya kadar pi artı alfa açısının da kotanjantı yine aynı. Şimdi ben buraya yazmışım. Alfa ile pi artı alfanın tanjant ve kotanjant değerleri aynı. Ve tanjant ile kotanjantın periyodu pi'dir. Şimdi gençler, şimdi ben bunu şöyle yazabilirdim. İşte x eşittir alfa artı iki k pi, k eleman z, bu doğru. Bir de pi artı alfa diye yazabilirdim. Ama oradaki o pi ile bu aynısı ya. Yani o da bir tam sayıyla çarpılmış hali. O yüzden o fazladan pi'yi buraya alıp tek tek ifade şeklinde belirtiyoruz. Yani tanjant ve kotanjantın çözüm kümelerini bulurken direkt şunu yapacaksınız. Tanjantlarını yok edeceksiniz. Öyle düşünün. X eşittir alfa artı k pi diyeceksiniz. Hemen bir soru üzerine değerlendirelim. Bana diyor ki tanjant x çarpı e, tanjant on iki x eşittir bir denkleminin sıfır pi bölü iki aralığında kaç tane kökü vardır diye sormuş. Çocuğum böyle baktığım zaman e, böyle ikisi bir tarafta, yani şu tanjant bu tarafta olsaydı kolayca ne yapardım? Biraz önceki kuralımı uygulardım. Ama öyle değil. Acaba ne yapabilirim diye bir düşüneyim. Tanjant on iki x'imi yazıyorum. Tanjant on iki x nedir gençler? bir bölü tanjant üç x'tir. Yavrum bak, aynı açı olursa hatırlıyor musunuz? Tanjant alfa çarpı kotanjant alfa eşittir bir'di. Bak açılar aynıydı, hatırlıyorsunuz. O zaman kotanjant alfanın ben ne olduğunu biliyorum. bir bölü tanjant alfa olduğunu biliyorum. Yavrum o zaman şunun yerine biz ne yazabiliriz? Hep beraber tanjant on iki x yerine tanjant on iki x'imi yazdım. Şunun yerine kotanjant üç x yazabilirim. Ama şimdi çözebilmek için ikisinin de tanjant veya ikisinin de ne olması lazım? Kotanjant olması lazım. Şu an bu kotanjant, ikisini de tanjant yapmak için bunun doksan eksi desem, yani isim değiştiren eksene göre yazsam, tanjant on iki x desem, bak tanjantımı yazdım. doksandan çıkarırsam çocuğum pi bölü iki eksi üç x olmaz mı? Şu iki açının birbirine eşit olduğunu, iki değerin birbirine eşit olduğunu biliyorum gençler. Yani birbirinin tümleri olan iki açının birinin tanjantı diğerinin neyin eşitti? Kotanjantına eşitti. Bunu söyledikten sonra sevgili arkadaşlar şunu söyleyebilirim ben. Birin on iki x eşittir derim. Bak tanjantları ortadan kaldırıyorum, öyle düşünebilirim. Pi bölü iki eksi pardon şurası üç x artı k pi diye yazabilirim. Bunu biraz düzenleyelim. Şu üç x'i bu tarafa atayım. on beş x eşittir pi bölü iki artı k pi oldu. Şu on beşten rahatsızlık duydum. Pi bölü otuz dedim. Artı k pi bölü on beş diye yazdım. Şimdi sevgili arkadaşlar biraz önce bir sorumuz daha vardı. Gene orada kaç tane kökü vardır diye bir sorumuz vardı. Orada ben açıları derece cinsinden yazarak açıları değerler vererek yapmıştım. Şimdi burada başka bir yöntem kullanacağım. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Bakın şimdi bana diyor ki x diyor, x değeri diyor sıfır ile pi bölü iki arasında olacak diyor. Yavrucuğum x şu, görüyor musunuz? O zaman ben bunu şöyle yazabilir miyim? Pi bölü otuz artı k pi bölü on beş küçüktür pi bölü iki diye yazabilir miyim? Yazabilirim. Şimdi benim buradaki amacım k'yı bulmak. Yani k'yı bulup kaç tane değer verebileceğimi anlayacağım. Peki o zaman k'yı bulacaksam, şundan rahatsızlık duydunuz herhalde. O, o yüzden her tarafa ne ekleyeceğim? Eksi pi bölü otuz ekleyeceğim. Eksi pi bölü otuz yaparsam burası sıfır, yani şurası sıfır oluyor. Ne kaldı? K pi bölü on beş kaldı. Eksi pi bölü otuzu bu tarafa eklersem bu şekilde oldu. Şurada bir işlemimizi yapalım. Şurası ne oluyor çocuğum? on beşte çarparsam on dört pi bölü otuz oluyor. Bunu sadeleştirirsem iki ile yedi pi bölü on beş oldu. Şimdi şöyle baktığım zaman, bak şimdi bir daha yazayım hadi ben. Eksi pi bölü otuz oldu. Küçük eşittir. K pi bölü on beş oldu. Küçüktür. yedi pi bölü on beş oldu. Yavrucuğum her taraftaki pi'ler var, görüyor musunuz? Her tarafı ben pi'ye bölebilirim. Böldüm. Bu sefer de on beşler var. O yüzden her tarafı neyle çarpacağım? Aynı mantıkla. on beş ile çarptığınızı düşünün. Peki on beş ile çarparsam burası ne olacaktır? Eksi bir bölü iki. Burada k kaldı. Aradığım şey zaten k benim. on beşler sadeleşecek. Burada yedi kaldı. Şimdi burada ne var? Önemli bir nokta var. Bizim her zaman k'mız bir tam sayı gençler. Bunu hiç unutmuyoruz. K bir tam sayı. O zaman en küçük k değeri ne olabilir? sıfır olabilir, değil mi?
bir olabilir. Kaça kadar? altıya kadar. Kaç değer buldum çocuğum ben burada? yedi tane değer bulmuş oldum. Sevgili gençler, bundan sonraki videomda, videomuzda sinüs ve kosinüse göre lineer denklemlerle homojen denklemleri anlatacağım. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.